Artık hiç kimseyi umursamıyorsun Bondita. Sadece annenin yanına gitmek istiyorsun, hepsi bu. Sorunundan kurtulmak istemiyorsun Bondita ama annenin yanına gitmek istiyorsun. Beni neden anlamıyorsun sen, söyler misin? Ne yapıyorsam senin için yapıyorum. Şimdi de karışımı içmeyi reddediyorsun. Sen artık benim iyilik...
İçtim anirudh. Hem ben seni zaten neden umursamayayım ki? Burası benim de evim değil mi? Hepiniz benim canım değil misiniz? Evet, annemi çok sevdiğim doğru bir şey. Ama bu sizi umursamadığım anlamına gelmiyor ki. Amcamın sıkıntıya girdiğini gördükten sonra bundan etkilenmez miyim sanıyorsun? Yatağımı ıslatma sorunumdan kurtulmayı senden daha çok istiyorum anirudh. Bana güvenmen gerekiyor. Ne zaman bir mantı görsem senin ve amcamın üzgün yüzleriniz aklıma geliyor anirudh.
Karışımın etkisiz olduğu ispatlandı. Sanırım meydan okumayı kaybedeceğim. Hayır. Bu kadar kolay pes edemem. Hala 2 günüm var. Ve bu 2 günde Bondita'nın sorununu çözmek için mümkün olan tüm yolları deneyeceğim. Bondita'nın bu sorunu yüzünden herkesin önünde bir daha utanmasına asla izin vermeyeceğim. Ve ben Anirudh Roy Choudhary buna yemin ediyorum.
Sadece 2 gün kaldı. Anirudh meydan okumayı kaybedecek ve o kız bu evden sonsuza kadar gidecek.
Yarın yeni yıl. Yeni hamleler yapacağımız yeni bir yıl. Yeni yıla eski sorunlarımızla girmeyelim diye mutlaka bir şeyler planlayacağım.
Batuk, yeni yılın kutlu olsun.
Sizin de kutlu olsun.
<laughs> Hadi ayağıma dokun. Ömrün uzun olsun. Neden eski kıyafetlerini giyiyorsun sen? Ha? Yeni kıyafetler sipariş ettim. Git de onları dene hemen. <laughs> Hepinizin yeni yılı kutlu olsun. <laughs> Herkes için yeni kıyafetler sipariş ettim. Hepiniz bugün o kıyafetleri giyin, tamam mı? Bu yıl uğurlu bir yıl olacak. Bugün yeni bir yıl. Ve 2 gün sonra da biliyorsunuz bayram töreni var. Bay Binoy, bu duyuru da sizin içindi.
Pekala.
Sizin için de yeni kıyafetler sipariş ettim. Siz mi giyersiniz yoksa ben mi giydireyim?
Ha, Bay Pinoy peştemal giyecek mi? Bu durumda beyefendinin peştemal giyme alışkanlığı olmadığı için malikanede fanları kapatmamız gerekecek. Ya peştemal rüzgarda uçup giderse o zaman ne olacak?
Bihari, onun için batılı kıyafetler aldım. İngiliz yeni yılını büyük bir ihtişamla kutluyorsunuz tabii ki. Kendi geleneksel Bengal yeni yılımızı neden İngiliz yeni yılını kutladığın gibi kutlamayasın ki? Yeni kıyafetler giymen gerekiyor. Bihari.
Evet efendim.
Hemen Koyli'ye herkese özel yemekler hazırlamasını söyle. Puding ve pilavın nasıl yapıldığını da sor, tamam mı? <laughs>
Tabii ki efendim. Lor tatlısı da hazırlamasını söyleyeyim mi? Çok lezzetli lor tatlısı yapar.
Evet, lor tatlısı. Lor tatlısını da söyle hemen. Lor tatlısı. Bana ailenin en büyük oğlunu hatırlatıyor, evet. Hemen Anirudh'u çağır. Yeni yıla girdiğimiz için benden hayır duası alması gerekiyor.
Tüm bunları neden yapıyorsun ki Anirudh? Temizlik işi yaparsam ben kendimi asla iyi hissetmeyeceğim. Sen karının bu yüzden lanetlenmesini ister misin? Karısı yatağı ıslatıyor, kocası temizliyor. Bu nasıl adil olabilir? Bu yüzden incinmediğimi mi düşünüyorsun? Sen yatağı temizlerken ben görünce çok üzülüyorum Anirudh.
Yatağımı ıslatmamak için hep Tanrı'ma dua ediyorum. Ama her seferinde başarısız oluyorum. Gerçeği söylüyorum. İnan bana. Beni istediğin gibi cezalandırabilirsin. Ama lütfen ellerini kirletme anirudh. Sen bunu yapmaktan nefret ediyorsun biliyorum. Kokusuna katlanamıyorsun bile.
Bondita, bunun için kendini kötü hissetmene gerek yok. Ne yaparsam yapayım kendi isteğimle yaparım ben. Ve bunu yaparken de asla kötü hissetmem. Bunu biliyorsun değil mi? Bir hamle yaptıktan sonra asla geri adım atmam ben. Bu yüzden gitmeli ve işimi yapmama izin vermelisin.
Ama işini nasıl yapacaksın ki? Unuttun mu, elini yaralamıştın. Bana ver, gel hadi. Bugünden itibaren temizliği ben yapacağım. Eğer ben kirlettiysem ben temizlemeliyim, öyle değil mi anirudh?
Bondita, bu benim sorumluluğum. Ve eğer sorumluluğumu yerine getirirsem lanetlenmeyeceksin. Anladın mı?
Lütfen bana ver baş şeytan. Ay yani kocam demek istedim de. Neden beni dinlemiyorsun sen? Neden bu kadar inatçısın anirudh? Hadi bana ver onu.
Vermeyeceğim dedim Bondita.
İnatçı olduğumu düşünüyorsan haklısın. Sorununa çözüm arama konusunda inatçıyım. Lütfen cevap verir misin? Bu yanlış bir şey mi? Neden susuyorsun? Söyle. Bayram için hala 2 günümüz var Bondita. Ve bana kalırsa 2 gün sorununa çözüm bulmak için yeter. Bu nedenle Bondita, eğer bana yardım etmek ve sorununa bir çözüm bulmak istiyorsan o zaman dediklerimi aynen yapman gerekecek. Beni anlaman gerekiyor. Bir takım gibi çalışmalıyız lütfen. Rica ediyorum. Yoga zamanı, öyle değil mi? Öyleyse git ve hazırlan.
Ama kocam, yani ben...
Bondita, sana hazırlanmanı söyledim. Birlikte yoga yapmalıyız. Çözüm aramalıyız. Hadi. Bondita. Hadi gidelim.
Vay canına. Yeni yılımız için ne güzel bir başlangıç. Bu kutlu günde başkasının pisliğini temizlemek güzeldir, öyle değil mi? Triloçan bir şey derdi. Yeni yılın ilk gününde ne yaparsan bütün sene aynı şeyi yaparsın. Bu ailemizin veliahtı ve büyük oğlu Anirudh'un yıl boyunca pislik temizleyeceği anlamına geliyor. Onun için üzüleceğim doğrusu. Bu çok zor bir durum olmalı. Triloçan, sen de aynı şeyi hissetmeyecek misin?
Bondita'nın annesinin burada ne işi var?
Anirudh, ben sizinle Tulsipur'a gelemem. Bana çok saygı gösteriyorsun. Peki ailendekiler bana aynı şekilde saygı gösterir mi? Ailendeki herkes bir dulun kızının evinde kalmasını hoş karşılar mı? Bence karşılamaz. Benim yüzümden insanlar onlarla alay eder. Bu beni mutlu eder mi Anirudh?
Annem asla Tulsipur'u ziyaret etmek istemedi. Peki o zaman ne oldu da birdenbire buraya geldi?
Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun. Surmani yüzünden ne yapacağımı şaşırdım.
Bizi burada gördüğüne şaşırmış olmalısın. Şoke olmuş gibisin.
Anne!
Ha. Size tereyağı hazırladım. Ne de olsa siz artık onun ailesisiniz. Bu durumda elimiz nasıl boş gelebiliriz, öyle değil mi? Bir şey söylesene.
Evet.
Peki tereyağını keçi sütünden mi yaptınız acaba?
Sözünüzü tutmuyorsunuz ve bu ucuz meyveli tatlılarla çıka geliyorsunuz.
Ama neden öyle diyorsunuz? Biz elimizden geleni yapıyoruz size.
Eşyalarını topla ve onlarla birlikte eve geri götür hemen.
Ah, eşyalarını topla derken ne demek istiyorsun?
Ne demek mi istiyorum? Konu dışı bir şey mi söyledim? Bak, anlamı çok açık. 5 keçi vereceğin zamana kadar kızın burada kalmayacak. Umarım beni iyice anlamışsınızdır.
Siz neden öyle diyorsunuz? O da bu evin gelini.
Evet öyle. Fakat ne yapmalıyım? Hayır, keçileri bağlamamız gereken iplerle onu mu bağlayacağız? Neye bakıyorsun söyler misin? Çeyiz olarak vaat edilen 5 keçiyi almadığım sürece Sampurna bu evde kalamaz.
Ben gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Sampurna.
Anne.
Her şeyi duydum. Endişelenme. Ben onunla konuşurum.
Hiçbir şey iyi olmayacak. Ailem çeyiz için 5 keçi verecek kadar zengin bir aile değil. Güzel olmayacak. Evliliğim bozulacak anne. Ayrılacağız biz. Ben böyle olmasını istemiyorum.
Tek bir yol var Sampurna. Bu şekilde evliliğinizi kurtarabilirsiniz.
Nedir?
Eve döndüğünde Sorap'la konuşmalısın. Ona şimdi olan her şeyi ama her şeyi anlatmalısın. Sorap seni çok seviyor. Eminim kesinlikle sana yardım edecektir. Seni bırakmayacaktır. Asla seni bırakmaz. Bunu hiç aklından çıkarma canım.
Hoş geldiniz anne. Neden dışarıda duruyorsunuz? İçeri gelin.
Hayır Anirudh. Malikanenin içine giremem.
Neden?
Ben mango bahçelerinin parasını vermeye gelmiştim. Hasat bu sefer çok bereketli oldu. Ve gelirken hepinize biraz mango getirdim.
<laughs> Anladım anne, anladım. Alayım lütfen. Hem mangoları hem de dualarınızı.
Anirudh, ben malikanenin içine giremem. Olmaz.
Malikane mi? Nasıl yani? Burası sadece bir malikane mi? Kızının evi değil mi anne? Neden kızının evine girmekten çekiniyorsun ki? Lütfen içeri gel. Anne biliyor musun? Biraz önce Bondita Tanrı'ya ona bir melek göndermesi için dua ediyordu ve sen geldin.
Ama oğlum...
Dinle. Bak beni dinlemiyorsun ama bana oğlum diyorsun. Peki benim için gelmeyin ama Bondita'nın o güzel yüzünün hürmetine gelin. Lütfen rica ediyorum. Hadi anne.
Lütfen anne. Rahat ol. Amca, bu Bondita'nın annesi.
Kimin?
Bondita.
Tamam öyleyse. Bondita'nın sürekli özlediği kişi buymuş.
Amca, lütfen nazik ol biraz. İçeri girmeyi reddediyor.
Ne yani? Yanlış bir şey falan mı söyledim ben? Sadece ona başını belaya sokan kişinin o olduğunu söylemiştim. Ona söylemek istediğim çok şey var.
Amca.
Ne amcası? Burada yaşadığımız her türlü sorun onun yüzünden değil mi?
Amca, o Bondita'nın annesi. O bizim misafirimiz. Ve biz Roy Chaudhry'ler misafirperverliğimizle tanınırız, öyle değil mi? Misafirlerimizi aşağılamakla değil. Hep söylüyorsun amca. Düşmanın da olsa saygı göstermelisin. Ve o Bondita'nın annesi amca. Ailemizden biri. Akraba değil miyiz amca?
Sessiz ol lütfen. Bütün mantığın ve argümanların sadece benim için geçerli. İyi. Nasıl istiyorsan öyle yap. Misafirini ağırla.
Lütfen. Lütfen içeri gelin anne. Anne, lütfen burada bekleyin. Bondita sizi bir anda görünce çok şaşıracak ve eminim çok mutlu olacak. Bondita, yogaya devam ediyor musun?
Evet. Bana nasıl öğrettiysen öyle yaptım.
Peki ya şu nefes egzersizi, onu da yaptın mı bari? Söyle bana.
He, o mu? Onu da yaptım. 5 kez yaptım hem de. Yemin ederim.
Peki göster bakalım.
Tekrar mı? Az önce yaptım ya.
Ne dedim Bondita? Hemen şimdi göster. Çabuk ol. Bondita, gözlerini kapat ve sakın açma. Aferin sana, düzgünce yap.
Bondita, gözlerini sakın açma. İki kere daha yap. Ne oldu Bondita?
Buraya biri mi geldi? Birisi geldi değil mi Anirudh? Hem de çok iyi tanıdığım birisi.
Aa, hayır. Burada sadece ben varım ve beni çok iyi tanıyorsun Bondita, değil mi? Tanrı'nın senin için bir melek gönderdiğini mi zannediyorsun yoksa? Çamaşırlarını katlaması için.
Annem mi? Annem mi geldi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.